Herkese yeniden selam arkadaşlar. Bildiğiniz gibi zamanında böyle herhalde bir ay önce falan bir kupa kasma serim vardı. 7000 kupaya çıkacaktım hedefim ve hala öyle bir başlangıç yapmadık. Bakalım kaç günümüz kalmış. Bu arada birazcık kupa düştüm maalesef düne göre ama neyse devam edeceğiz. Kupa kasacağız. 15 gün var. Bayağı bir zamanımız var. İnşallah arkadaşlar bu sezon 7000 olmaya çalışacağız. En çok kullandığım desteği oynayacağım bu arada. Bugün bunda birazcık maç yaptım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dün troll desteği 5828'de falandım. Ondan sonra maç kaybettim bunda. Birkaç tane yendim, kaybettim. Valla dedim troll desteğiyle mi acaba? Yani troll desteği dedim. Troll değil aslında bir yerde. Hani bu dün yaptığım troll gibi gözüken ama efsane olan deste. Yani bakacağım arkadaşlar, eğer şu an yenemezsem o troll desteğiyle oynayacağım yani. Troll desteğiyle dün bayağı bir kupa kastık. Şu an aşırı sıcak bu arada. Niye bu kadar sıcak oldu? Şunun yeri mi oynamış? Yani dediğim gibi arkadaşlar öyle. Onu ben de bir anlam veremedim fakat böyle yani. Birazcık fevri mi oynadım? Bayağı fevri oynadık hatta. Şu an çünkü o ölü canıyla bile hepsini alacak. Fail. Fail. Yine bir fail. Olsun, daha fazla vurduk. Bir tane roketle bayağı vurduk ona. Golem geldi. Kendisi bir golemci. Şuradan prensesimizi koyalım tersten. Her zaman ters tarafa koyacaksınız. Golemi soldan atarsa siz sağ tarafa prensesi koyun ki prensesinize atak yapmasın. Orayı koy bakayım mega dal kavuğunu. Oh. Daha büyük bir şeyi varmış elinde. Güzel bir ok. Ama biraz erken bir ok. İkiye bölün bakayım. Şimdi ona şöyle güzel bir atak yapacağız. Okunu da kullandığı için arkadaşlar. Ah be! Prensesi tam geri çektim de olmadı. Güzeldi. Güzel bir valkürdü. Güzel valkür konumlandırmasıydı. Bir de prensesimizi çöp ettik orada. Durun bakayım. Tamam. Hala yine ben daha fazla vurdum rakibimden. Bu arada arkadaşlar eğer ki başarabilirsem 6000 kupa olmaya çalışacağım bugün. Full yeneceğim bu desteği yenebilirsem eğer. 6000 kupa olmaya çalışacağım. Evet, güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Şuraya şöyle bir oku kullanmadı. Oku kullandı. Tamam, okunu kullandı. Okunu kullandı.
Dur bakayım. Okun dönmüş müdür? Okun döndüyse de Valkür atacak oraya tabii ki de. Aa, iskelet ordusu dönmüş bile abi. Biz oku düşünürken. Şuraya bir prenses. Dur orada. Gel buraya şövalyeciğim. Heyecanlı maçsa heyecanlı maç. Kupa kasmaksa kupa kasma. Oraya her şeyini varını yoğunu attı. En sevdiğim bir atak geliyor ama elinde işte Valkür var. Valkür buraya kullanırsa eğer iş yapar. Abi bu iskelet ordusu ne kadar hızlı dönüyor ben anlamadım. At Valkür'ünü. Valkür'ünü oraya attı. Çok yanlış yaptı. Bayağı bir yanlış yaptı hem de. Hemen de vurmazsın ya. Oraya vursun ya. Hatta orayı alsın abi. Alabiliyorsa. Orayı alabiliyorsa alsın. Ne atıyorsun abi? At okunu. Dur. Prenses orayı alır. Prenses orayı alır. Çok yanlış koydun. Prenses alamıyor musun orayı? Prenses alamadı arkadaşlar orayı. Harikayız. Mükemmeliz. Hadi Yıldırım. Yıldırım çok da bir işe yaramadı abi. Bu maç bizde. Bu adamın kaçarı yok arkadaşlar. Bu adamın kaçarı yok. Affedersin, neden oraya gittin? Dur. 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 Hiçbir şey söyleme. Good game, <laughs> well played. Ben yemin ederim sağ tarafın 396 olduğunu daha şu an gördüm. Nefesim tükendi ama daha şu an gördüm. Abi troll desteği mi alsam ya? Yemin ederim artık bu desteler iş yapmıyor da ben oynamayı unuttum troll desteğiyle oynaya oynaya. Kupama bakmadım. Kaç? 5800 olmuştur muhtemelen. Snacks 4 days geldi. Hemen fıçımı attım. Bakın elinize fıçı gelirse fıçı atın. Eğer fıçıcıysanız. Elinize binici geldiyse hemen binici atın. Eğer biniciyseniz. Ama haydut varsa haydutu böyle atmayın. Kasırgayı da böyle atmayın asla. Bravo dedi. Ona şöyle bir bol şans dileyelim arkadaşlar. Şimdi. <clears throat> Dur. Olmadı. Olmadı abi. Prenses o prensesi gör. Hiç ona bir şey harcamayacağım. Onu oradan görüyor muydu ya? Ben mi yanlış hatırladım? O bombacı görür şimdi benim şeylerimi. Bunu da hatalı oynadık. Ha yok, iyi iyi tamam güzel. Vallahi lan prensesle bayağı bir hasar verdi. Ben yine aynı yere atacağım fıçımı. Çünkü elinde kasırgası var halihazırda. Çok güzel. Good game well played. Yarasa. Goblin fıçısı çetesi. Ne var elinde? Oh tamam. Gayet iyi. Mükemmel arkadaşlar.
Kupa kasma videolarında birazcık böyle bazen saçma konuşuyorum ama bir sonraki yapacağı hamleyi düşünmeye çalışıyorum. Çünkü sağ tarafa prenses gidiyor. O prenses illaki bir şey atacak. Şöyle gel bakalım. Şimdi güzel bir tomruk. Abi atamadım kartımı. Atsaydım şu an GG'ydi ya. Yemin ederim, yemin etmeyeyim de GG'ydi muhtemelen. Neyse olsun abi. O vurur mu? Abi vurdu. Neyse vursun. Vurdu. Ama her şeyini oraya attı bir yerde. O yüzden ona şöyle bir hamle yapacağım arkadaşlar. Kasırgasını atacak yine oraya muhtemelen. Ama ben kasırgasına gerek yok. Şöyle bir şey yapacağım. At haydutunu. Güzel güzel. Çok güzel hatta. Mükemmel. Boşa giden bir tomruk. Yokluğa giden bir tomruk. Tomuru bir an önce çevirmemiz lazım ki o prensesi egale edelim arkadaşlar. Şöyle bir fıçı atacağım. Kasırga çekse dahi bir işe yaramayacak. Çünkü yanında Pekka var. Güzel. Bayağı iyiyiz hem de. Şimdi ortaya tabii ki de o şey atacak. Ne derler ona? Buraya bunu koydum. Hadi at artık. Oraya atmadı. Hayret. Prenses, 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 prenses. Dur. Ben okeyim. Ben okeyim abi. Haydut gelsin vursun her yere. Haydut her yere vurabilir. Oraya da vursun. Zaten orası bir tane rokete gidiyor. 13 saniye sonra umuyorum ki oyun bizde. 8, 7, 6, 5. İyi oyundu. Bol şans. Good game well played. Good game, good luck. Evet, bu maçımızda kazandık. Hızlı hızlı devam edeceğim arkadaşlar çünkü kupa kasmamız lazım. Bayağı bir kupa kasmamız lazım. 6000 olmak için hemen başlıyorum. Bakalım bir kupamıza. 5842. Devam. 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 Legolas Nova Türkiye TR. Legolas geldi. Hem sevdiğim bir karakter hem de bizim Türk bir oyuncumuz geldi karşıma. Evet. Yine kasırga olma ihtimaline karşı fıçımızı köşeye atıyoruz. En önemli yere. Oraya koyduğunuz zaman kasırga ile çekemiyor. Maçı saldım mı yoksa? Vallahi arkadaşlar salsa da maçı alırım ben. Çünkü kupaya ihtiyacım var bolca. Ya internete gidiyor ya maçı saldı bilmiyorum. Ama salsa bir şeyler yapardı. Ona şöyle bir thumbs up yapıp teşekkür ederim. Güzel. Fıçıyı da her zaman şuraya atın arkadaşlar. Benden size tavsiye. Çünkü genelde tomruklarını en arkadan yolluyor oraya attığınız zaman rakipler. O yüzden böyle bir şey yapın. Legolas bence salmadı bu arada. Türkiye'de yaşadığı için internet sorun yaşadı muhtemelen. Ya Türkiye'de yaşamasından dolayı da değil de yani hani yoksa illa ki oraya bir emoji atardı.
Adamın internete gitti. Yapacak bir şey yok abi. Hem de bayağı bir altın kazandık oradan. Devam ediyorum. Devam edelim, devam edelim. Hızlı hızlı böyle sürekli eğer herkes salarsa ben çok rahat 6000 olurum. Kupaya bakmadım. 5842 idi. 30 kupa gelse 5872'deydi. Bakalım Daniel geldi karşıma. Team Dark. Karanlık. Kara takımdan kendisi. Bakalım. Yine kasırga olma ihtimaline karşı buraya atalım. Şimdi Elektro Cehennem ejderhası beni bazen korkutuyor arkadaşlar. Çünkü eğer ki ona çaresiz kaldığınız zaman size çok fazla sıkıntı yaratabiliyor. Çok dikkat etmeniz lazım. Hadi felaket. Hadi felaket. Hiç gitme oraya balon. Asla gitme. Felaket kulemin yanına asla gitme ama güzel bir dondurma attı. O yüzden rakibi tebrik ediyoruz. Hiçbir şey atmayacağım abi. Prensesin vursun oraya vurabildiği kadar ki ona yakın vurduk neredeyse. Şimdi kasırgası bu arada elinde varmış. Benim kameram sanırım biraz <laughs> yamuk duruyor. Yeni fark ettim. Olsun, bu zamana kadar ben yamuk izledim. Şu an düzgün oynuyorum. Evet. Kasırgasını kullandığı için gönül rahatlığıyla fıçımı atıyorum normal bir şekilde. Oraya ne atacaksın? Güzel. Güzel arkadaşlar. Gayet güzel. Gerçekten güzel. Şimdi en sevdiğim ataklardan birini yapacağım. O da bu. Tabii ki de. At bakayım oraya, ne atıyorsun? Abi en atılmayacak kartı attı. Yemin ederim var ya. Ben bunu atacağım da bir işe yaramadı yani. Oraya mesela şu an oduncu artı ya da sağ tarafa oduncu artı balon olduğu zaman GG oluruz. Aynen öyle. Dondurması var elinde. Ne yaparsa yapsın alıyor yani orayı. Sıkıntı arkadaşlar. Roketi normalde buna tutmak lazım da ben orada bir gaza geldim yani. Ama biliyorsunuz ki comeback'leri severim. Rakibim çok zorlu bir rakip ama comeback'leri severim. O yüzden yeneceğiz. Şöyle güzelinden bir fıçı. Kasırgan var mı? Güzel güzel güzel. Güzel arkadaşlar, bayağı iyi. Oraya eğer varını yoğunu atarsa tadından yenmez. Ben size söyleyeyim. Hadi, tek ihtiyacım olan şey roket. Tek ihtiyacım olan şey roket. Vur. Abi balona nasıl vurmadı roket? Balona nasıl gelmedi o roket?
Yani arkadaşlar. Şunu da bir kere bile fake atmadım. Yemin ederim fake atmayı unutmuşum. Troll maç yapa yapa normal desteği oynamayı unutmuşum yani. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu yensin abi. Bu maç bitsin. Hızlıca bitsin. Önemli değil. Birazdan o troll desteği alacağım. Hem daha yüksek kupaya çıktık ya. Daha yüksek kupada iş yapıyor mu göreceğiz. Bravo dedi bize. Ona şöyle bir tavuk gıdaklamasıyla uğrayalım arkadaşlar. Bakın bekleyelim. Bu galiba kaybettiğimiz ilk maçtı bu videoda. Şimdi dünkü destem nerede benim? İşte burada. 5845. Bakalım iş yapıyor mu? Bir anda videonun konusu değişti. Yok, konusu değişmedi. Kupa kasacağız. Kupa kasmaya devam edeceğiz. Belki de 6000 kupa olacağız bu videoda. Çok zor ama yine de bakacağız arkadaşlar. Evet. Okey. Tamam. Şunu yapacağım ona. Oraya milyonlarca kart attım. Milyonlarca iksir harcadım ama amacım şuydu arkadaşlar. Bakın tek amacım şu. Tomruğunu kullanması. İskelet ordun yoktur bence. Güzel. Güzel. <laughs> İşte bu yüzden varım yoğumu attım oraya. Bol şans dileyelim kendisine. Bir de şöyle bir gülelim. Birazcık şaşırmış olabilir çünkü kendisi. Var mı okun? Çarpma mı var? O vurmaz zaten, vuramaz. Evet yani troll deste daha iyi kupa kasıyor, ben size söyleyeyim. Hem de bir yandan şeyi göstermek istiyorum. Hani şeyi denemek istiyorum beraber. Ben de denemedim. Çok fazla oynamadım. En son bu arada bu desteği videoda oynamıştım. Okey olur abicim. Olur olur, hepsi olur, hepsi olur. Gel buraya doğru gel. Hiçbiriniz oraya doğru gitmeyin. Daha iyi. Tomruğunu kullandı. Hemen bir çete. <laughs> Böyle bir deste. Böyle kral bir deste. Ha ne diyecektim? Bu arada işte çok fazla oynamadım bu desteği de daha farklı destelere karşı nasıl oynadığını görmek istiyorum. Beraberce hem görmüş oluyoruz bunu. Bakalım yani eğer bu desteğe 7000 kupa olursam şaşırmayın arkadaşlar. Çok zor belki ama yani akıyor deste. Fıçı atarım. Çarpmam var mı? Ya prense gerek bile yoktu bu arada. Boş boşuna oraya prensimi harcadım. Yemin ederim gerek dahi yoktu. Önüne bir şey atıyor musun? Oo evet, sıkıntı. Sıkıntı, gerçekten sıkıntı. Dur bakayım. Dur bakayım. Patla.
Abi şey öyle artık yani. Ne derler ona? Valkür. Valkür bir tane canıyla bile orada nasıl iş yaptı? Şimdi kasırgasını tomruğunu kullandı bu arada. Gözümden kaçmış değil. En sevdiğim triple hata yapıyorum. Triple. <laughs> Ah ah. Ah ah arkadaşım. Ama ben bunu nasıl savunacağım ki şu an? Dur dur, o kadar fevriyle oynamaya gerek yok. Prenses prenses prenses, tek ihtiyacım olan şey prenses şu an. 3 taç gelemezse 3 taca. GG. Kazandık. Vallahi kazandık. Devam edeceğim ya. Daha 5900'lerde 6000'lere görmek istiyorum bu deste iş yapacak mı diye. Çok enteresan bir deste ama deniyorum yani. Video uzun olabilir, hiç önemli değil. Kaç kupa olduk? 5874. Bu arada az önce kaderimle oynadım. Bakın maça tam girecekti, girmedi. O an başka biriyle eşleşebilirdik. Ama şu an Meksikalı birisi geldi. Benim onun yerine. Yine elimde binici varken binici atacağım tabii ki de. Bakalım. Wow. Roket yolladı oraya. Şimdi şöyle güzel bir atak yapabiliriz ama hiç fevri oynamaya gerek yok. Sakin oynayalım. Roketini harcasın. Önce bir elinde hangi deste var görelim. Belki de bu bait deste var elinde. Ama o zaman Felaket Kulesi'ni koyardı. Felaket Kulesi gelmedi mi acaba eline? Hiçbir fikrim yok. Bait hala bait deste olabilir elinde. Oo, bir dakika. Bir dakika. Şu an mesela buna gerek var mıydı? Ama büyüsünü görmek istiyorum. Tamam, elinde ok varmış. Hiç önemi yok. Hiçbir önemi yok. Aynen öyle öpücük atıyor. Bakın biz de şöyle öpücük atalım. Bizim klanımızdakiler de aynı öpücük atıyor. Güzel. Tam çok güzel bir zamanlama. Mükemmel bir zamanlama. Şu an oraya hiçbir şey atmayacağım. Sadece prensimin oraya şarjını vurmasını bekleyeceğim. Ya da onu neyle savunacak onu bekleyeceğim. Onu görmek istiyorum. Evet, onu Dev İskelet'le savundu. Dev İskelet'i yarasa eğer oraya gelmeden alırsa çok güzel olur abi. 2 iksire savunmuş oluruz. Gelemedi değil mi? Gelemedi. Güzel. Gelemedi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var ki onu savunacak tek kartım prens. O yüzden prensi böyle çevirdim. Goblinler gitmeyin işte oraya, gitmeyin. Bıçaklı goblinler. Sizi alacak Valkür yani. Ben sağ tarafa hangi yere o kadar savurdum ya? Oo, aynaladı abi. Aynaladı. Aynaladıysa rakibimiz çok büyük dertte demektir. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Yani Valkyrie 5 iksir harcadı. Elinde şu an roketi var. Roketi bence dolmuştur. Roketi dolsa bile şöyle bir atak yapacağım ona. Şunu birazcık geri atacağım. At roketini. Aa, elinde felaket kulesi de varmış. Şu an hiçbir işe yaramadı yaptığım bir atak. Yaptığım atak hiçbir işe yaramadı. Ama devam. Devam arkadaşlar.
Dönme deline. Oh, wow, wow, wow. Orası şu an rahatlama olacak. Bakın prensese bakın. Oh. İçim rahatladı. Oh, <laughs> dur dur dur. Dur. Abi 14 seviye. Yıkar geçer orayı. Yemin ederim yıkar geçer. İyi döndük son dakika ama çok fazla hasar aldık. Hiç okul atacağı aklıma gelmedi bir an. O yüzden ona oh, bir dakika tamam. Tamam tamam, gerçekten tamam. Böyle yapması çok daha iyi. Gel prenses, gel gel gel. Büyüm olmadığını fark etti bu arada. İskeletlere göre oynuyor. İskeletine göre şey yapıyor yani. Dur. O gelmesin kuleye. O kuleye gelmesin. Comeback yapacağım. Bu maçı comeback yapacağım. Aa, GG oldu abi. GG olduk. Comeback yapamadık. Troll deste burada gitti. Meksikalı geldi bizi aldı. Devam. Devam edeceğim. Hemen devam. Çünkü hiç zamanımız yok. 6000 olamayız ki bu kupada. İmkanı yok bu desteğde, seride. Bu videoda daha doğrusu. Evet. Şöyle bir safe oynayalım. Bakalım. Az önce adamın iskeletine çaresiz kaldık. İskeletini aynaladığı için hem ayna hem iki tane iskelet attığı için aynı zamanda ona birazcık çaresiz kaldım. Demek ki büyü hakikaten lazım bu desteğe. Çünkü yorumlarda çok fazla görüyorum. Abi kesinlikle bu desteğe büyü lazım diye. Gerçekten lazım yani. Şimdi yine kasırga olma ihtimaline karşı buraya attım. Şimdi zehiri var. Şövalyesi var. Tomruğu var. O yüzden şöyle bir atak yapacağım. Tomrukla bunun ne alakası var inanın bilmiyorum ama. Abi attım gitti. Fevrilikse fevrilik ya. Ne atacaksın oraya? İskelet ordu atma da ne atarsın ne atarsın at diyecektim. Onu attı. Ha, iskelet ordusu o. Prenses ölmedi. Güzel. Prensesimiz ölmedi arkadaşlar. Prenses savunayım mı? Prenses savunalım abi. Güzel güzel. Oraya tomruk harcamak zorunda kalsın. Atmıyorsa da tomruğu buraya atarım. Bir fake atarım oraya. Şarjlan prens. Helal be helal. Müthiş. Gerçekten müthiş. Şimdi oraya bir binici attığımızda o binici oraya alıyor eğer Tesla'yı koymazsa. Ama neden Tesla'yı koymasın ki adam? Bakalım belki koymaz. Böyle Clash Royale oynayan da ne bileyim yani.
Desteği koyacak tabii ki de abi. Orayı fake ata ata alacağız Goblin fıçımızla. Ve savunacağız elimizden geldiğince abi. Desteği. Şöyle yapalım. At buna bir şey at. Goblinlerini at sen de. Aa, elinde okçu kızlar da varmış. Prenses ölecekken ben niye prens şeyin önüne koydum ki? Saçma. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir atak yapacağım ki. En sevdiğim ataklardan bir tanesi. Tomruğunu da kullandı oraya. Hadi prenses vur. Ana kuleye vur. Gerek bile yokmuş. Bu maçı kazandık ama henüz hala istediğim kupalarda değilim. Video biraz uzun olsun. Bir tane daha maç yapacağım arkadaşlar. Ya da çok uzun oldu ya. Maç yapmayalım bence. Kaç olduk? Bu maçta kazandık. Hatta hiç hasar almamışız neredeyse. Köstebeğe karşı bu ara savunabiliyor. Onu da görmüş olduk. 5879. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? 5900 olalım en azından. Eğer 31 kupada alırsak 5900 olacağız. Öyle bitirelim. Ve Toby geldi karşıma. Bu video birazcık uzun oldu maalesef ama biraz oynamak istiyorum bu desteğiyle. Çünkü deste troll mü? Efsanevi karar veremiyorum arkadaşlar. Eğer ki gerçekten efsane bir desteyse buna bir tane büyü ekleyeceğim. O yüzden merak ediyorum. Merak içerisindeyim. Gel böyle. Oh. Dur. Dur. Onu durdurabilecek tek bir kartımız var. Efsanevi prensesimiz. Abi yanlış kartı seçtiğim için prensesim öldü. Benim yüzümden öldü. Bu arada şu havai fişekçi kız ölmüyor abi. Gerçekten ölmeyen bir kart. Şuraya gelir misin? Gelmezsin. Geldi. Şu kızı alın artık. Birisi şu kızı alsın abi. Gerçekten gına getirdi de biz sağ tarafa 1876'ya hangi ara indirdik? <laughs> Vur ona. O felaket kulesini al, konuşamadım ama felaket kulesini aldı neredeyse. Ona güzel bir tane binici geliyor. Kartlarını göremedim. Sağ tarafına attığına hiç bakmadım. O yüzden Goblin fıçımı atmayacağım bu sefer. Elinde ok vardı bir tek. Oku da kullanmadı yani az önce. O yüzden elinde ok duruyor. Bir tane daha vur. Tüh be. Şimdi okunu atacak muhtemelen sol tarafa şu an. Ama atma şu kızı, atma artık ya. Gına getirdi. Vurmayın. Dur vurmayın. Vurmanıza gerek yok. Al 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 onu al. Hepsi senin olsun abi. Al al. Madencimi de al. Sonra şurayı savun bakalım.
Felaket Kulen yetişti mi? Ah be, tam yetişmeyecekken yetişti son dakika. Mesela bu desteğe çarpma gidebilir abi. Hem hızlı çevirir çarpma. İki sıra olduğu için. Hem de mesela şu durumda çarpmazsam almıştık. Yine safe oynayalım. Kız öğrendi bu. Kız diyorum. Oyuncu öğrendi bu arada, artık şey atıyor sürekli. Şu uca attım ama. Okunu kullandı zaten. Boşu boşuna panik yaptık abi. Nereye attık yani? Dur. Prenses vur oraya. Vur kuleye. Vur kuleye kızım. Kule neden vurmuyorsun, hemen atıcıyı gördün. Vuruyor mu kuleye? Dur. Abi prenses nerede, ben nereye attım şeyi? Yemin ederim kafam o kadar karıştı ki abi. Şövalye vur. Dur. Evet. Şimdi arkadaşlar Fosse'nin faylarına doğru geliyoruz. Çünkü şöyle bir domuz, şöyle bir yarasa, şöyle de bir yarasa, niye geri döndün ya? Neyse. Vurun vurun vurun. Alev topu da mı vardı sende? Alev topu da vardı. Felaket kulesi gidersin. Gidersin felaket kulesi. Gitmedin. Oh, gidemedi abi. Bir tane vurdu oraya. Binici vurur musun? Binici vurur musun? Vur. Abi az kalsın vurmuyordu. Neyse, son maçı kazandık. Son maçı kazandık en azından. Tamam, videomuz bayağı bir uzun oldu. Ben belki aralara biraz keserim, kısaltırım videoyu. 550. Biraz yorgunum bu arada bugün. O yüzden biraz sakin anlatmış olabilirim arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın ama 5908 olduk. 10.000 altın aldık. Gayet iyi. Gayet güzel ve 6000 kupa olmama 100 kupa kaldı. Yani bu troll desteğiyle kupa kasıyorum bildiğiniz. Eğer ki 6000'e böyle devam ederse ben bu desteğiyle oynarım. Hatta bu desteğe bir tane büyü eklerim. Ekleyeceğim büyü de çarpma olur. Çıkaracağım kart ise onu sonra konuşuruz. Bilmiyorum, şu an karar veremedim. Neyse. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki Clash Royale videosunda ya da başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.